من أفعال القلوب، والله سبحانه وتعالى قد جعل أفعال القلوب أفضل من أفعال الجوارح، فقال سبحانه وتعالى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وقال عز وجل: ومن يعظم شعائر الله فهو خير له.
Evet, baştan işte hamdü sena ile başladı. Tabii bu şeyde de dualar yaptı. Bütün Buhara'da beraberdik. Her yerde makama münasip yapar. Burada da hamde başlarken, Allah'ımıza hamd ederken Allah'ın yani Efendi Hazretlerimize verdiği özelliklere ima anlıyorum. Allah rahmetini dilediğine tahsis eder. Onun verdiğine kimse mani olamaz diye başladı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ehl-i beytine, sahabesine ve onlara tabi olanlara salatü selam ile başladı. Hoca efendiler konuşurken tabi ben kısa ve öz bir şekilde Şeyh Efendi'ye tercüme yapmaya çalıştım. Mahmud Efendi Hazretlerimizin küçüklüğünden, çocukluğundan, takvasından, zühdünden anlatıyorlar. Tabii çok merak etti, çok bunlar Allah vergisidir, bu seçilmiş bir zattır, her kula nasip olmaz. Bunu e, vurguluyordu. Sonra buyurdu ki sizin erkek kadın burada bir araya gelmeniz, yani Mahmud Efendi Hazretlerimizin sene-i devriyesi onu hatırlamak ve yad etmeniz aslında Allah'ın şairine, dininin nişanlarına tazim ve hürmetten gelir. Çünkü Mahmud Efendi Kuddise Hazretlerimiz için yani Allah'ın dininin nişanı, alemi alameti, büyük bir müceddit olduğu için ayet-i kerimede ne buyuruyor? Allah'ın dininin nişanlarına, alametlerine tazim ve hürmet etmek kişi için Rabbi nezdinde çok hayırlı olacaktır. Ve yine diğer ayet-i kerimede ne buyuruyor? Allah'ın şairine, dinin nişanlarına tazim, hürmet, saygı gösteren, göstermek kalplerin takvalığından ileri gelir. Kalplerin amelleri uzuvların amellerinden eftaldir. Onun için Mevla alimlere, velilere, tabii ki bu mekanda Kabe'ye, Safa'ya, Merve'ye, Meş'ar-ı Haram'a vesair mekan olur, zaman olur, Miraç gecesi, Kadir gecesi, Regaib gecesi gibi, bu Zilkade'nin gecesi, dün yirmi beşinci gece gibi. Dolayısıyla bunlar Allah'ın dini nişanlarıdır. İnsan, ahsen takvim üzere eşref mahluk, Allah'ın en büyük tuttuğu Arştan daha değerli kabul ettiği müminin kalbi, o mümin arifi billah Allah dostu Muhammed Efendi gibi zatların anılması, onlar için adım atmanız, gelmeniz, toplanmanız diyor. Allah'ın dininin nişanına değer verdiğiniz için kalplerinizde Allah korkusu olduğunu gösterir ve bu sizin namaz, abdest gibi yani bedenle yapılan fiziki ibadetlerden daha mühimdir. Kalpte takva olması buyuruyor.
إن الله سبحانه وتعالى.